Arabuluculuk ücreti, arabuluculuk sürecini yürütmek için arabulucuya ödenen ücrettir. Bu ücret, arabulucuya ve arabuluculuk sürecine ilişkin bazı faktörlere bağlı olarak değişir. Açılış ücreti, yirmi beş T L'den yüzde yirmi beş artışla otuz beş Türk Lirası oldu. Kilometre ücreti, yirmi T L'den yüzde yirmi beş artışla yirmi beş Türk Lirası oldu. İndi bindi ücreti, yetmiş beş T L'den yaklaşık yüzde otuz üç artışla yüz Türk Lirası oldu. Bir saatlik bekleme ücreti, yüz elli Türk Lirası olarak belirlendi. Anlaşamama halinde arabuluculuk ücreti. Anlaşamama halinde arabuluculuk ücretinin kim tarafından ödeneceği, arabuluculuk süreci başlamadan önce taraflarca yapılan anlaşmaya bağlıdır. Genellikle arabuluculuk ücretinin eşit şekilde taraflarca ödenmesi kararlaştırılır. Anlaşma halinde arabuluculuk ücreti. Anlaşma halinde arabuluculuk ücreti, arabuluculuk süreci başlamadan önce taraflarca yapılan anlaşmaya bağlıdır. Genellikle arabuluculuk ücretinin eşit şekilde taraflarca ödenmesi kararlaştırılır. Ancak, bazı durumlarda arabuluculuk ücretinin tamamen bir taraf tarafından ödenmesi de kararlaştırılabilir. Örneğin, bir taraf arabulucuya danışmanlık hizmeti almışsa ve diğer taraf bu hizmete katılmamışsa, danışmanlık hizmeti alan taraf arabuluculuk ücretini de tek başına ödeyebilir. Arabuluculuk ücreti hesaplama bazı kriterleri mevcuttur. Bu kriterler şu şekildedir. Hesaplamaya esas alınması gereken ücret. Uyuşmazlık türü. Taraf sayısı. Arabulucu sayısı. Vergi mükellefi mi? Tevkifatlı mı? Kriterlerine bakıldıktan sonra arabuluculuk ücreti hesaplanmaktadır. Ticari sözleşmelerde sözleşmede yazan anlaşma bedelinin yüzde on ile yüzde on beş arasında belirlenen miktarı arabulucu alır. Örnek, elli bin T L'lik bir tazminat anlaşmasında arabulucu her iki taraftan da yüzde on bedel aldığını düşünürsek, toplamda on bin Türk Lirası arabulucu ücreti alır.